Bilim insanları şu anda prostatla alakalı, e, yani prostat kanseriyle ilgili bir çalışma yapmışlar. Ama prostat kanserini önlediğine dair, bakın bunu da söylememiz gerekiyor. Kırmızı reishi mantarının prostat kanserini önlediğine dair bir e, şeye bulaşamamışlar. Bakın böyle bir şey yok. Ama arkadaşlar e, şöyle bir şey var. Bakın ben bu yine baktığımda acaba yumurtalık kanserinde ne gibi e, etkisi var diye baktığımda arkadaşlar burada muhteşem bir e, şey buldum, yayın buldum. Bakın bilim adamları araştırmışlar. Yumurtalık kanserinde bu mantar ne yapıyor, ne ediyor falan tarzında. E, yumurtalık kanseri hücreleri üzerinde antitümör etkisi olduğunu bulmuşlar. Ve sisplatin diye bir ilaç var. Şu an bu kanserde kullanılan bir ilaç. Buna duyarlılığını arttırdığını görmüşler. Yani kırmızı reishi mantarı kullanıldığında, bu ilaçla birlikte, kanser ilacıyla birlikte kullanıldığında ilacın etkisinin daha da arttığını görmüşler e, bilim insanları. Hatta burada onu söylüyor. E, yani hepsini okumak istemiyorum ama e, insanlardaki, bayanlardaki en ölümcül kanser maalesef yumurtalık kanseri. E, diyor ki yumurtalık kanseri hücreleri üzerinde çok e, çoklu antitümör etkileri göster, gösterdiğini ve e, bunun e, sisplatine duyarlılığı arttırdığını görmüşler. Yani sisplatin denilen ilaç reishi mantarı birlikte kullanıldığında etkisinin daha fazla olduğunu ve apoptoz dediğimiz bir olay var. Yani kanser hücresi biliyorsunuz ölmüyor. Kolay kolay ölen bir hücre değil. Ama bunun ölmesine apoptoz adı veriliyor. Ve bu apoptozu arttırdığına dair e, burada bir bilimsel çalışma görülüyor. Yine bağırsaktan devam edelim. Yani hepsini okuma şansım olmadı ama. Ha burası da çok güzel arkadaşlar. Bu da muhteşem bir şey. Bakın diyor ki tıbbi mantarlar ki özellikle kırmızı reishi mantarı ve biyoaktif bileşenleri besin değeri ve fonksiyonel gıda üretiminde uygulaması da diye bir çalışma yapmışlar. Yani hep sık sık söylüyoruz ya, kırmızı reishi mantarı bir ilaç değil ama bir gıda da değil aslında. Yani sıradan bir gıda değil. Ne arkadaşlar? Fonksiyonel gıda. Yani siz bunu kullandığınız zaman e, nasıl ki mesela sadece peynir yiyerek bile bazı hastalıklar iyileşebilir. Yani eğer sizde bir eksiklik varsa, herhangi bir vitamin, mineral veya başka bir madde eksikliği varsa o eksikliği tamamlayan bir besin yediğiniz zaman ne yapıyor arkadaşlar? E, bu hastalığı gideriyor. Mesela diyelim ki B bir vitamini eksikliğinde beriberi hastalığı görülüyor. Eğer siz e, bol miktarda sürekli e, B bir vitamini almaya devam ederseniz ne olur arkadaşlar? Bu beriberi hastalığı ne yapıyor? Ortadan kalkıyor. Yine skorbut denen bir hastalık var. C vitamini eksikliğinden kaynaklanan bir hastalık. E siz düzenli bir şekilde C vitamini aldığınız zaman veya C vitamini içeren besinleri yediğinizde, işte diyelim ki maydanoz yani, e, yediğinizde veya yeşil biber, bunlarda çok miktarda var C vitamini. Bunları almaya devam ettiğinizde arkadaşlar ne yapıyor? Skorbut denen o özellikle diş eti kanaması da kendini gösteren hastalığı ortadan kaldırıyor. O anlamda arkadaşlar ben kırmızı reishi mantarı o kadar o kadar çok eksiği tamamlıyor ki. Bakın bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. E, çünkü hastalıkların sebebi Bu da Hipokrat'ın e, yani teorisi. Ya insan vücuduna çok fazla bir şey giriyor, yabancı madde veya vücudun kendi maddesi vücutta çoğalıyor ya da olması gereken bir şey eksiliyor. İkisi hastalığa sebep oluyor. İşte burada siz o eksilen şeyi tamamladığınızda vücut kendi kendini iyileştirmeye başlıyor. İşte kırmızı reishi mantarı bu anlamda içerisinde bulunan dört yüz on altı tane biyoaktif bileşen sayesinde o kadar çok eksiği tamamlıyor ki arkadaşlar. İşte e, ilaçların bile yapamadığı şeyi e, yapabiliyor velhasılı. Hatta bununla ilgili bir şey söyleyeyim. E, geçenlerde bir öğrencimin eşi beni aradı. Dedi böyle böyle bir hasta var. Liposarkom. Ondan sonra e, tamam dedim, beni arasın kişi, ben kendisine anlatayım falan. Anlattım. E, sonra ben döneceğim dedi. Döndü. E, ben telefonu açamadım, yetişemedim ama hemen aradım kendisine. Bu, bu sefer arkadaşımız açmadı ve aradan aşağı yukarı böyle bir iki ay zaman geçti. Tekrar bana aradıklarında şunu dediler: ya işte doktorun verdiği ilaç hiçbir işe yaramadı. Hastalık şöyle arttı, böyle arttı filan. Arkadaşlar maalesef böyle tıbbi tedavi bir yere kadar. Şimdi bakın burada bayağı uzun bir çalışma ama e, şunu söylüyor. Ben özellikle az önce buna denk geldim, okumuştum. Bakın bunlar arkadaşlar yeni nesil gıda diye geçiyor. Bakın burada yeni nesil gıda olarak kabul ediliyor. Ve bu şekilde yetiştiriliyor. Özellikle mesela diyet lifi, bunlar son derece önemli. Bağırsaklar açısından özellikle son derece önemli. Triterpenler, e, fenolik bileşikler, steroller. Bunlar arkadaşlar kırmızı reishi mantarının içinde bulunan e, bileşenler. E, özellikle az yağlı içerikleri sayesinde düşük kalorili bir ürün e, diye bahsediyor ve fonksiyonel gıda. Bakın bunu ben söylemiyorum arkadaşlar. Bir zamanlar şifa reaksiyonu diye bir e, kavram ortaya attığımda arkadaşlar bu da bilimsel yayınlardan aldığım bir şeydi. Benim söylediğim bir şey değildi arkadaşlar şifa reaksiyonu. Bilimsel yayınlarda vardı yani. Bakın aynı şekilde fonksiyonel gıda kavramı burada var. Kafamdan söylemiyorum. Hepsi bilimsel e, verilere dayalı. E, yine baktığımız zaman genel sağlık ve beslenme düzeyini iyileştirmesi yoluyla organizma üzerinde faydalı bir etkiye sahiptirler. Bu fonksiyonel gıdalar. Yani sadece reishi mantarı değil. E, buna benzer birçok e, çörek otu da böyle, ısırgan otu da böyle, ne bileyim benzeri birçok madde var ama e, e, sarımsak da öyle, soğan da öyle. Mesela geçen bu e, top sakallı bir kanser hocası vardı, adını unuttum şu anda. Adam e, şunu söylüyor: soğan, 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 soğan diyor ya. Soğan ya arkadaşım, soğan diyor. Soğan muhteşem bir şey gerçekten. Yani e, inanılmaz faydası var, özellikle kalbe, beyne falan. Yine baktığımız zaman mantarların, bakın özür dilerim şuradan alayım. Ayrıca bu mantarlar e, antikanser, antioksidan, antidiyabetik, immün modülatör etki sergiliyor. Ayrıca yüksek antioksidan aktivitesi sayesinde metabolizmayı hızlandırıyor. Obeziteyle mücadeleye yardımcı oluyor. Yaşlanma sürecini yavaşlatıyor.
Ya kim yaşlanmak ister? Değil mi arkadaşlar? Bakın bunu bilim, bilim adamları söylüyor. Mantarların geniş tedavi edici özellikleri hala tam olarak anlaşılamamıştır. Çünkü çok fazla şeye faydası var. Ama hala daha birçok e, konuda e, yayınlar yetersiz, çalışmalar yetersiz. E, daha e, çünkü bilim insanları şunu yapıyor arkadaşlar. Her e, yapan e, çalışma yapan bilim insanı, ya bu adettir yani. Çalışmayı yaparsın, dersin ki bu burası yarım kaldı, bura, burası araştırılsın. Amaç da arkadaşlar bir sonraki nesile bu konuda yol göstermek. Yani bu konuyu çalışın demek istiyor bilim adamları. Yine baktığımız zaman e, nütrasötik etkilerinden bahsediyor. Yani besleyici özelliklerinden bahsediyor. E, tabii ki bunların güvenliği ve dozajlarını doğrulamak adına e, çalışma yapılmasından falan bahsediyor. Ama mesela bizim e, Reishi mantarıyla alakalı dozaj konusunda çalışılmış. Ya bunu çok fazla bununla ilgili çalışma yok ama bir profesörün yaptığı bir çalışmada, kanser üzerine yapılan bir çalışmada ilk ay yedi gram e, olarak veriliyor hastaya. E, ileri derece kanser hastası ve bir ay içerisinde ciddi anlamda e, bu tümörde küçülme görülüyor. Bilim adamı daha sonra bunu e, aylık dozajdan kadar üç grama düşürüyor. Ve üç gram olarak devam ediyor ve hastada e, iyileşme ortaya çıkmış oluyor. O yüzden dozajlar bu şekilde. İlk ay belki buna bu kavram da e, Kerim Başkan'a ait hücum dozu. E, hücum dozu diye bir, bir şey ben duymadım ama Kerim Başkan bu, e, bu kavramı ortaya attı. Doğru bir kavram. Çünkü ne kadar hızlı başlarsan o kadar e, tesir ediyor. Hücum dozu. İşte bu hücum dozu yedi gram civarında ilk ay. Ama sonraki e, aylarda e, üç gram şeklinde devam edilmesi kesinlikle yeterli. Bazen ben duyuyorum. Hocam diyor sabah, öğlen, akşam on üç, on üç, on üç alıyorum diyor. Pardon ya. Ya nerede bu yoğurdun bolluğu? Arkadaşlar bu kadar saçmalık yani. Çünkü e, sebebi şu. Yani vücudun alabileceği bir kapasite var zaten. O kapasiteyi aldığında gerisi çöpe gidiyor. Gerisi bağırsaklara aldığında tuvalete gidiyor. Yazık günah ya, bu ürün artık ucuz değil. Çok pahalı bir ürün yani. O yüzden aşırıya kaçmanın hiçbir esprisi yok. Vücut alacağını alır. Gerisini kesinlikle almaz. Bu da güzel bir özellik. Yani ihtiyacı kadarını alıyor. İhtiyacı olmayan vücutta birikip toksik etki yapmıyor arkadaşlar. Hani megadoz yok diyoruz ya. Ne kadar alırsan al bu mantarla ölemezsin. Çünkü bilim adamları onu da araştırmışlar. Bu mantar çok fazla miktarda alınırsa acaba ölüme sebep olur mu? Ee, tabii ki bunu fareler üzerinde yapmışlar arkadaşlar. L D L denen bir değer var. E, letal doz anlamında. Hiçbir fareyi öldürememişler. Dozu arttırmışlar, arttırmışlar. Fareler hala canlılığına devam, e, devam etmiş ve demişler ki bunun letal dozu yok. Böyle bir e, durum söz konusu. Tabii ki bilim insanları sürekli yeni yeni e, araştırma teşvik ediyor. Diyor ki bu araştırılsın, şurası araştırılsın tarzında. E, sanırım saatimiz şu anda yirmi iki otuz bir olmuş. Bir tane daha bakalım, e, ilginç bir şey var mı yok mu? Yine aynı şekilde obeziteyi engellediğini ve iltihaplanma sürecini iyileştirdiğini söylüyor. Şimdi bu iltihapla alakalı şunu söylemekte fayda var. İltihap kötü bir şey değil.
İltihap iyi bir şey. Yani iltihap vücudumuzun bir savunması. Ama malum e, daha önceki eğitimlerimizde bunu söylemiştik. İltihap ikiye ayrılıyor. Akut ve kronik diye. İşte akut iltihap belli bir süresi var. Bu belli süre geçten sonra kendinden iyileşir. Ama bazen bu e, kronikleşebiliyor. Yani iltihap asla ve asla geçmiyor. Ne yaparsanız yapın o iltihap dama devam ediyor. İşte kana karışıyor bu defa. Mesela bunu sık sık söylüyorum her eğitimde. Kanda iltihap varsa e, bir bayan hamile kaldığında düşük yapma ihtimali çok çok yüksek. Buna e, yani gebeliğin sonlanmasına sebep olabiliyor. İşte burada bakın ne diyor? Hem e, obeziteye e, sürecini iyileştirmiş hem de iltihaplanma sürecinde e, faydası olmuş. Hatta burada bakın ne diyor? Farelere yüksek yağlı diyet vermişler. Vermişler yağı, vermişler yağı. Fareler obez olmuş. E demek ki buradan kendimize pay çıkaralım. E, biz de eğer yağlı şeylere devam edersek olacağımız o arkadaşlar. Reishi mantarı tamam e, faydası var. Yağsız bir diyet ve diyet lifleri zaten bu yağlanmanın önüne geçiyor büyük oranda ama e, aşırıya kaçtığınız var arkadaşlar her şeyin bir dengesi var yani. O dengeyi bozarsanız e, kilo almanız kaçınılmaz. Yine aynı şekilde e, polisakkaritlerin burada rolünden bahsediyor. Bağırsak mikrobiyotasının düzenlenmesinden bahsediyor. Ve arkadaşlar e, obezite ve inflamasyon gene böyle bir çalışma söz konusu. Bir de şu sinir olayına bakalım. Demiştim ya burada bir sinirle ilgili çalışmaya bakmıştım. Şöyle bir çalışma var. Bakın ne diyor burada sinirle ilgili. Bunun detayına bakmak lazım. Okumadığım için daha önce aklınıza edin. Yani biraz bakmam gerekiyor ama e, sonuca baksak yeterli aslında. Ya bunu okumaya fırsatım olmadı aslında. Şunu söylüyor bakın. Reishi birçok değerli farmakolojik aktiviteye sahiptir. Hani diyoruz ya ilaç değil ilaç değil. Abi ilaçmış ilaç. Bakın burada onu söylüyor. Bilim adamları bunun ilaç olduğunu söylüyor. E, biz ama ilaç diyemiyoruz maalesef. Niye? Çünkü Türkiye'de e, biliyorsunuz e, Sağlık Bakanlığı'nın bir e, genelgesi var, yönetmeliği var. Ondan dolayı Türkiye'de e, reishi mantarı eyvallah şeyde var. Yani e, tıbbi bitkiler listesinde bulunuyor. Yaklaşık bu listede arkadaşlar sadece reishi mantarı üç yüz elli civarında bitki var şu anda. Yani tıbbi bitkiler listesinde üç yüz elliye yakın. E, bunlar zaman zamanla artıyor arkadaşlar. Eğer ispatlanırsa bir bitki, e, Sağlık Bakanlığı bunu alıp e, şeye ekliyor. Yani tıbbi bitkiler listesinde bulunuyor bu mantar. Ama bitki bakın, ilaç değil. Yani bununla yapılan bir ilaç yok Türkiye'de şu anda. Ama e, bilim insanları diyor ki reishi mantarı birçok farmakolojik, farmakoloji ne demek? İlaç bilimi demek. Birçok ilaç e, aktivitesine sahip olan bir mantar aslında velhasılı. E, ve gittikçe bununla ilgili bakın ne diyor? Patentler çıkıyor ortaya, ilaçlar yapılıyor. E, Fransa'da Ganoderma bir ilaç var. E, Çin'de ve Japonya'da bununla ilgili ilaçlar var. Ama Türkiye'de yok ne yazık ki henüz.
E, yine klinik deneylerin sayısı artıyor gittikçe ki dedik ya, bilim adamları sürekli yani öncekinin üzerine koyarak e, bir tur daha üstüne koyup orada muhteşem bir e, bilimsel çalışmalar e, sürüyor şu anda. E, başka bir şey var mı bilmiyorum. Son olarak da şuna bakalım. Gelecek vadeden bir yeni nöroprotektif ajan. Yani bu tabii ki yayına bakmak lazım detayına ama arkadaşlar nöroprotektif e, sinir koruyucu demek. Yani sinirleri koruyan e, bir ajan.